Herkese merhaba. Kanalıma ve Az Parça Çok Stil serisine hoş geldiniz. Bundan böyle kanalımda her hafta seçtiğimiz bir star parçayla tam yedi farklı stil yaratacağız. Ve işte bu haftanın starı basic beyaz tişörtümüz. Birazdan bu basic tişörtle yapılmış yedi farklı kombin izleyeceğiz. Her biri farklı bir stilde olacak. Eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve tabii ki destek olmak için beğeni yapmayı unutmayın. İlk olarak bir günlük stil oluşturalım istedim. Bu yüzden de bir mom jeans ve tişörtümü geçirdim üzerime. Bu aşamada dilerseniz eğer tişörtünüzü pantolonun içine koyup kemerden yardım alabilirsiniz. Ama ben bunun yerine biraz daha farklı bir görüntü elde etmek için burada tişörtümün önünde fazlalığı toparlıyorum. Bir küpe ya da yüzük yardımıyla böyle bir görüntü elde ediyorum. Günlük bir stil olacağı için çok fazla aksesuar tercih etmeyeceğim. Bir saat ve böyle gümüş halka küpelerim var. Bunlar yeterli olacak sanırım. Kombin için seçtiğim ayakkabılar ve çanta. Basic, rahat bir şehir stili yarattık. Sırada ikinci kombinimiz var. Şimdi bir ofis kombini yaratmaya çalışacağız. Siyah geniş paça bir kumaş pantolon giydim. Şimdi yine bu sade tişörtümüzü biraz daha gösterişli hale getirmek için ufak bir dokunuş ekleyeceğiz. Böyle ince bir fularım vardı. Bir tane de yüzük. Fularımı yüzüğümden geçirdim. Şimdi yakama yakın bir yerde ön taraftan, iç taraftan da bir lastikle sabitliyorum. Şimdi ona istediğim gibi şekil verebilirim. Tişörtümü daha şık ve havalı hale getiriyorum. Siyah, gold detaylı küpeler, birkaç bileklik ve işte bu kombin için ayakkabı ve çanta tercihi. Şimdi de beyaz tişörtüm ve siyah midi saten eteğimle feminen bir şıklık yaratmaya çalışacağım. Yine tişörtüme bir dokunuş eklemek istiyorum. Daha önceki videolarımda da göstermiştim. İki adet halka küpe, böyle taşlı ya da sade. Burada önemli olan bu şekilde açılıp kapanan klipsli bir küpe olması. Kolumu topluyorum ve küpemi geçiriyorum. Evet, kesinlikle artık bir tişört gibi görünmüyor. Saçımı toplamak istiyorum. Bunun için de biraz önceki fularımdan faydalanacağım. İnci küpeler ekliyorum. İşte kombinimin ayakkabıları ve çantamla üçüncü kombinim de hazır. Şimdi sırada hafta sonu ya da tatil stili var. Bunun için bir jean short giydim tişörtümün altına. Fular olarak da kullandığım böyle bir bandanam var. Şimdi bunu kemer olarak kullanacağım. Bir de şapka eklemek istedim. Terliklerimi giymek istiyorum.
Bu sezonun trendlerinden birisi de slip elbiselerinizin altına tişört giymek biliyorsunuz. Ben de siyah slip elbisemin altına tişörtümü giydim. Birkaç aksesuar ekleyeceğim ve trend bir stil yaratmaya çalışacağım. Sneakerlarım ve çantam. Şimdi de aynı tişörtte biraz bohem bir tarz yaratmaya çalışacağım. Altıma siyah pileli bir midi etek giydim. Dilerseniz siz şifon bir midi etek ya da desenli bir etek de tercih edebilirsiniz. Bol miktarda aksesuar ekliyorum. Sandaletlerim. Çanta olarak da bu siyah çantayı alıyorum. Evet, beyaz tişörtümüzle son kombinimizde biraz daha cool, casual bir kombin yapmak istedim. Bu yüzden gri, bel kısmında böyle lastik detayı bulunan bir pantolon seçtim. Birkaç aksesuar ekliyorum. Böyle büyük halka küpeler. Sneakerlarım ve beyaz çantamla yedinci kombinimi de tamamlıyorum. Sanırım son kombin benim de favori kombinim oldu. Senin favori kombinin hangisiydi? Yorumlara yazmayı unutma. Beyaz, basic bir tişörtle yedi farklı stil yarattık. Bir sonraki bölümün star parçasını yorumlara yazarak sen belirleyebilirsin. Az Parça Çok Stil mottosuyla yeni kombinler için kanalı takip etmeye, videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı unutma. Kendine iyi bak. Hoşça kal.